Yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Melek ve Duru Barbie'lerle evcilik oyunu oynayacak. Önce selam verin kızlar. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi size Barbie'leri tek tek tanıtalım. Ondan sonra evcilik oynamaya başlayacağız.
Bu kahve.
Burada Chelsea Barbie'ler var. Yani küçük Barbie bebekler var. Bunların içinden tek tek farklı bebekler çıkacak. Onları Duru ve Melek tek tek açacak arkadaşlar. Şurada da Barbie bebeğin minik minik araçları var. Bu uçak, bu karavan, bu da gemi. Bu Chelsea'nin minik bir arabası. Çok tatlı. Kuyruğu rengarenk. Bunlar Barbie bebek arabaları arkadaşlar. Bu Barbie bebek bisikleti. Burada da şöyle bir Chelsea var. İtfaiyeci. Şöyle bir itfaiyesi var arkadaşlar. Birazdan açıp ayrıntılı bakacağız beraber. Şurada esmer bebeklerimiz var. 1, 2, 3 tane esmer.
Sarışınlar çat
Hatta 2 tanesi bonus. Şöyle devam ediyor. Duru bugün sizler için özel olarak hazırlandı. Rengarenk saçlar taktı. Bir de Barbie bebekli elbisesini giydi. Çok güzel olmuşsun. Şurada şöyle bir set herhalde bu, değil mi? Evet. Bu Barbie bebek veteriner. Burada hayvanlara bakıyor. Onları yıkıyor, kurutuyor, tıraş ediyor. Hayvanları da böyle. Tavşan var, köpekler var. Burada sarışın bebeklerimiz var. Bu balerin. Bu normal sarışın bir bebek. Şu herhalde 90'lar bebeği. Evet. Maalesef bunun elbisesini Duru kaybetti. Biliyorsunuz her videoda bir tane bir şeyimizi kaybediyoruz. Bugün de bu Barbie bebeğin elbisesini kaybetti. Bu Barbie bebek buranın seti. Köpek gezdiriyor bu Barbie bebek. Şöyle bir çantası var. 2 tane köpeği var. Köpek arabası var. Onları geziye çıkartıyor. Burada da ata binen bir Barbie bebeğimiz var arkadaşlar. Atı çok güzel görüyorsunuz. Kuyruğu falan çok hoşuma gidiyor. Dizleri falan hareketli. Ata güzelce binebilmesi için. Burada renkli saçlı bebeklerimiz var. Bu mor saçlı, bu siyah saçlı, bu pembiş saçlı arkadaşlar. Bu özel bir seri. Burada ekstra bebeğimiz var. Bütün eklemleri hareketli arkadaşlar. Bu da özel bir seri. Çok güzel.
Çantası var şurada. Bu peri bebeğimiz. Kanatları var. Birazdan beraber inceleyeceğiz. Bu da siyah saçlı bir bebek. Galiba o da 90'lar bebeği. Burada da bir tane Barbie bebek dolabı var. Burada da bir tane Ken var. Burada havuz keyfi yapan bir Barbie bebeğimiz var. Onun hemen yanında deniz kızlarımız var. Bu pembiş saçlı, bu kahverengi saçlı, bu da esmer. Yani siyah saçlı. Evet, bebeklerimiz böyle arkadaşlar. Şimdi Duru ve Melek onları oynatacak. Duru çok sabırsız.
Evet.
Nasıl oynatacaksınız? Melek ilk önce bir tane köpeği tıraş etmekle başla.
Onları alıp koşturacağız.
Tıraş makinesini al.
Tamam. Bunu
Önce havuza koy, yıka.
tamam.
Yıka bakalım.
İlk önce yıkanıyor şu an. Sonra
Sonra al kurutma makinesiyle kurut. Güzelce tıraş et. Ama Barbie bebekle yapman lazım.
şimdi
Sen kendin mi yapıyorsun?
bunu da böyle koyalım. Al bakalım.
Tamam, orada bir şeyler düşürdün. Duru hadi buraya bak.
Al.
Sen de bebekleri iki tanesini arabaya bindir Duru. Hadi arabayla gezmeye çıksınlar. Bindirir misin? Onu mu bindiriyor?
Çok güzel tıraş oldu bu.
Evet, emniyet kemerini de tak. Aferin kızıma. O emniyet kemerini önden takarız Duru, arkasından değil. Bak bebeğin ön tarafından geçir. Melek ablası yardım et.
Dur bir. Şunu böyle koyalım. Bunu da buradan koyuyoruz.
Hadi başka bir bebek daha bindir Duru.
Hangisini koyacaksın?
Hadi kızım. Hadi o ikisi beraber gezmeye gitsin.
Gel.
Burada da boş bir araba var. Ona da iki tane bindir.
Al. Girdiler.
Girdiler mi? Hadi onları seslendir.
Girdiler.
Arkadaşlarını çağırıp yan arabaya bindirsinler.
Aa.
Tamam, o düştü, bir şey olmaz. Onu alırız Melek. Al.
Acaba kimi çağırsak? Balerini çağıralım mı? Olur.
Tamam balerin. Hadi binsin arabaya.
Merhaba. Tamam. Ben bu tarafayım. Aa, dur bak. Dur buraya bindir.
Bindir arabaya Duru.
Kemerini aç.
Bindi mi kızlar? Evet, yanına da başka birini bindirin.
Bindi.
Onlar beraber gezmeye gitsinler. Kız kıza bir gece yapsınlar.
Yanıma acaba kim gelse, kimi çağırsak?
Kim girsin yanına Duru? Duru seçsin. Hangi bebek binsin arabaya?
O.
Tamam, onu bindir annem. Hadi o da binsin.
Hadi. Dur bindir bunu. Dur ben bindireyim.
Melek sen seslendirsene.
Kemerini açalım.
Beni seçtiğin için teşekkür ederim Duru.
Beni seçtiğim için teşekkür ederim Duru. Hadi birazcık gezmeye gidelim. Çok güzel olacak bu gezme.
Evet. Kızlar baş başa bir kız kıza gecesi yapacaklar.
Hadi sür Duru.
Hadi size iyi eğlenceler kızlar.
Ben
Şimdi sırada minik Chelsea'ler var.
Bay bay.
Onlar alsana, onlar gezmeye gitsinler Nisa ablası.
Evet. Hadi gezmeye böyle.
Evet. Hadi bay bay kızlar, siz gidin.
Bay bay.
Burada şöyle gökkuşağı temalı bir tane Chelsea'miz var.
Şimdi
Bu da onun çantası.
çantası da gökkuşağı.
Çok güzel. O ile hangisi binsin kızım? Şöyle bir tane var. Beraber binsinler.
Evet. Buna bir tane bundan girsin. Hem gökkuşağı.
Tamam. Duru aşağıda bebekleri gezdiriyor arkadaşlar.
Çok güzel böyle.
Görüyorsunuz. Gezmeye çıkarttı onları.
Böyle çantasını da yanına koyayım.
Evet. Tamam. Yanına da bir arkadaş koysun. Duru gelsene, acaba bunların içinden nasıl Chelsea'ler çıkacak?
Evet, buraya koyayım.
Çok merak ediyoruz.
Evet, hayvanlarımı da verir misin?
Melek şunu da bindirir misin?
Tamam, bak bunu da böyle bindirelim.
Tamam Duru, gel bu Chelsea'leri aç kızım. Gel onlara sonra bakacağız. Gel.
Bunu buraya bindirelim.
Bunların elbiselerini çıkart. Acaba içinden neler çıkacak? Çok merak ediyoruz.
Evet.
Bir tanesini Duru açsın, bir tanesini Melek açsın.
Böyle. Hı.
Aç bakalım Duru. Hoppala!
<gasps> Çok güzel mi?
Aa, siyah saçlı. Baksa bir bakabilir miyim? Bir çevir ön tarafa.
Dur bir göster bir.
Göster, bize de göster. Saçlarının ön tarafı mavi renkli.
Şimdi kıyafetlerini çıkar.
Duru gibi renkli saç takmış galiba.
Evet.
Şurada da minik bir hayvancığı var.
Şimdi ayaklarını da çıkartalım.
Böyle mor renkli ayakkabıları var.
Bu ayakkabıları çıkarttık.
Kostümünü çıkar bakalım.
Evet, kostümünü çıkardı.
Hadi Melek sen de
Şimdi ben de bunu açacağım.
onu aç. Bakalım. Aa, sarışın.
Aa, sarısın ve saçları pembe.
Aa, onun da saçları pembişmiş.
Çok güzel bir kalpli kıyafeti varmış.
Çok tatlı o da. Evet.
Açalım bakalım bunu.
Aç bakalım.
Bunu böyle ilk önce bunu açayım.
Atsana hadi.
Ellerini çıkartalım.
Aa, bu galiba hareketli bir bebek Melek. Baksana eklemleri hareket ediyor.
Evet.
Ama Duru'daki hareket etmiyor. Baksana dümdüz. Bu daha güzel. Ben bunu daha çok beğendim. Hayvancını da göstersene Melek.
Bence de. Hayvancığı böyle.
Hadi minik ayakkabılarını giydir.
Maymun.
Ne etmiyor.
Pembiş pembiş. Evet, onunki hareket etmiyor. Duru'nunki hareket etmiyor.
Evet. Şimdi koyalım bunu.
Ne etmiyor.
No.
Meleğinki hareket etmiyor. Duru'nunki hareket ediyormuş. Tamam mı?
Tamam. Bunu da koyalım böyle. Muzlu bir eteği var bunun.
Koydun mu?
Muzlu bir tane kıyafeti var. Koydum. Çok güzel böyle.
Şu gökkuşağı olanı bir tekrar getirsin arabasıyla beraber. Şöyle bir inceleyelim. Arkasını çevirsene Melek. Kuyruklu. Benim çok hoşuma gitti o kuyruğu.
Evet. Çantasını da buraya taktım.
Unicornlu değil mi? Gökkuşağı çantası. Onun beyaz bir köpeği vardı Melek. Şöyle bulut kafa var ya, o bulutun içinde. Onu bir getir.
Buymuş.
Evet, bak o onun köpeği işte.
Evet, bu girsin böyle yanına.
Bak tacını düşürdünüz.
Ah.
Tacı da güneşli. Bu tam böyle herhalde doğayı mı temsil?
Evet, çok güzel bir güneşi.
Ben anlamadım ki. Gökkuşağı, yağmur, bulut, güneş. Tamam. Şimdi şu minik minik araçları tanıtır mısın?
Şimdi
Bunlar da herhalde Barbie'nin başka bir serisi mi?
evet.
Evet.
Bu Barbie'nin bir tane uçağı var böyle.
Açılıyor değil mi?
Açılıyor.
Hepsinde de böyle minik Barbie'ler vardı.
Evet.
Biz onları nereye koyduk?
Böyle hatırlamıyorum ki. Böyle çok güzel bir uçak bu böyle.
Melek, şimdi bir tane Barbie bebeği bisiklete bindirir misin?
Tamam. Şimdi hangisini bindirelim Duru?
Onu.
Bonusu bindirelim.
Tamam, bindirin bakayım.
Dur. Arkasına da biri biniyor sanırım. Ama bu binmiyor. Durun bir.
Bindiremedin mi?
Yok, dur bir. Hı?
Mine.
Yok, bu binmiyor.
Mine.
Evet. Hı?
Tamam Melek, sen bindiremedin onu. Çünkü onun ayakkabıları topuklu Melek. O nasıl binecek?
Evet.
O oranın değil. Bence zorlama onu.
Bence de.
Neyse tamam.
Hangisini koysak?
Şimdi önünü böyle biraz aç da şu itfaiyeyi açalım.
Evet, itfaiye.
İtfaiyeyi. Hadi.
Koyalım böyle eşyaları buraya Duru.
Bu Chelsea.
Böyle.
Chelsea'nin itfaiyesi. Şurada sarı bir hortumu var.
Böyle.
Onunla yangın söndürüyor.
Evet, eline takabilir.
Melek, şu ön tarafını açıp itfaiyenin içini açar mısın? Bu herhalde aynı zamanda karavan oluyor değil mi?
Şimdi. Evet.
Aç bakalım.
Böyle çok güzel.
İçinde yatağı var.
Yatak var böyle.
Mutfağı var. Çok güzel.
Böyle. Burada böyle bir tane değişik bir şey var.
Böyle çekiç. Sonra burada mutfak.
Evet.
Çok güzel bir karavan.
Aa, Duru oraları karıştırdı arkadaşlar. Bonus bebeklerimiz buna çok kızacak Duru.
Hadi bebek.
<laughs> Tamam, evet.
Hadi kızım.
Burada bir tane böyle şey merdiveni var.
Şurada merdiveni mi var? Evet.
Evet, çok güzel. Bir olabiliyor.
Tamam, şimdi bu Barbie bebek köpekleri gezdirmeye çıkarsın.
Bunu kapatır mısın?
Şöyle frisbeesi de vardı onun. Çantasına frisbeesini koysun. Köpekleri gezdirirken frisbee ile oynayacaklar herhalde.
Sanırım.
Arabası çok tatlı.
Evet, böyle.
İki tane köpek var değil mi? Birisi yatmış.
Evet, iki tane. Bir tanesi.
Aa, şurada.
Aa, düştüler. Şimdi ben hepsini düzelteyim. Böyle açılabiliyor.
Güzel bakalım.
Böyle bunu da buraya getirelim, görünsünler.
Evet.
Bu burada yatıyor. Kaldıralım bunu bir.
Evet.
Görünsün bu da. Böyle çantasını koyalım. Sonra bu böyle elini de taksın diğerine. Gezdiriyor böyle, çok güzel.
Bak köpekleri gezdirmeye çıkarttı. Çok güzel o da.
Evet.
Şimdi havuz başına mı geçsek acaba kızlar?
Sanırım. Çünkü Duru deniz kızlarına girdi.
Duru oraya girişti bile. Deniz kızlarını havuza atmış bile.
Evet.
Melek sen bence biraz bu atı mı?
Böyle.
Barbie bebek atı dolaştırsın.
Evet, böyle çok güzel bir at var böyle.
Atla gezsin.
Kuyruğu falan böyle çok güzel. Böyle Barbie de böyle hareketli birisi.
Hadi binsin.
Sonra böyle bunu böyle,
Yan çevirsene Melek. Evet. Yan tut. Yan taraftan çok güzel duruyor.
evet, böyle elini koyuyor buraya.
Onun da dizleri hareketli.
Böyle gidiyor.
Ata rahat binsin diye.
Hı? Atın saçı böyle çok güzel. Bu da birazcık gezmeye çıksın. Biraz gezmeye çıktı bu da. Böyle saçları çok güzel, mavi bir kıyafeti var. Şimdi deniz kızlarına geçelim.
Tamam Melek. Bu deniz kızları hepsi beraber havuza sığamayacak galiba.
Evet.
Üstelik deniz kızları çok uzun. Bence havuz onlara göre değil.
Bence de.
Onlar denizde yüzsünler Duru.
Evet.
Bu havuz bu Barbie bebeğe göre. Baksana. O mayosunu giymiş.
Bu çok güzel bir deniz kızı böyle.
Bakayım.
Saçları böyle çok güzel.
Yes.
Kuyruğu böyle.
Evet. Rengarenk değil mi kuyruğu?
Evet, bu rengarenk çok güzel bir deniz kızı bu.
Çok hoş duruyor.
Saçları böyle örük örük.
Evet.
Böyle açık örük, çok güzel bir şey bu.
Diğerini de gösterir misin diğer deniz kızını?
Ne?
Bu oturamıyor maalesef.
O hareketli değil gövdesi değil mi?
Böyle mavi. Evet.
Kuyruğu var ama.
Evet, kuyruğu böyle.
Ben şu bebeği de çok beğeniyorum ya.
Esmer bir tanesi.
90'lı bebek. Şunu da bir gösterir misin Melek?
Şimdi bir tane 90'lı bir tane bebek var.
Elbisesi çok hoşuma gidiyor. Altın sarısı elbisesi.
Böyle ayakkabıları böyle çok güzel.
Çok hoş.
Şu altı sarısı kıyafetleri var.
Yüzünü de gösterir misin? Yüzünü kapatmışsın.
Evet, böyle yüzü. Böyle kolyesi var, çok güzel.
Bu da güzel. Pembiş pembiş giyinmiş.
Evet, o da çok güzel.
Onu da göstersene Melek.
Tamam.
Tam yazlık giyinmiş.
Evet, böyle çok güzel. Bu da hareketli. Ayakkabıları böyle pembe pembe çok güzel. Böyle kıyafetleri var.
Duru biraz hasta arkadaşlar. Durmadan öksürüyor ve hapşırıyor. İnşallah iyileşecek değil mi kızım? Tamam.
Böyle çok güzel, çok güzel bir kıyafeti var bunun da. Böyle. Acaba bu öyle olur mu?
Şu renkli saçlara geçer misin? Gelsene bebek ekstrayı göster.
Tamam.
O Barbie bebek ekstrayı göster. O çok güzel. Mor saçlı. Saçları da upuzun. Gelsene.
Gel çıkalım, dur oradan çıksan bir.
Sence oradan çıkman daha mantıklı değil mi? Şu mor saçlı. Evet. Onun önünü falan açar mısın?
Böyle.
Çok şık duruyor.
Tamam.
O da hareketli.
Böyle bu da çok hareketli.
Saçı falan nasıl uzun göstersene.
Çok güzel böyle.
Ha, çok şık.
Çok uzun. Rapunzel gibi saçları var. Çok uzun böyle. Ayakkabıları böyle.
Ayakkabısını falan göster. Onun çantasını da gösterir misin? Mor renkli.
Çantası böyle. Çok güzel bir çanta böyle. Önüne taksın.
Kaykayını da göstermeli.
Böyle çok güzel bir kaykayı var. Üstünde Malibu yazıyor. Böyle çok güzel. Güzel bir kaykay.
Şu peri kızını da gösterir misin? O da çok hoşuma gidiyor. Kanatları var değil mi?
Böyle çok güzel bir anahtarlığı var. Evet, böyle çok güzel bir kanatları var böyle. Sonra mor saçlı tacı var. Çok güzel bir peri kızı.
Evet. Burada sadece bir Ken var. Bu Ken acaba hangisiyle arkadaşlık edecek?
Evet.
Çok merak ediyoruz. Burada kaç tane Barbie'ye bebek var? Arkadaşlar biz erkek pek tercih etmiyoruz.
Bir sürü var.
Duru Ken pek sevmiyor. Sadece Barbie'leri topluyor.
Evet.
Dolaba bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Böyle çok güzel bir dolap var böyle.
İçinde şöyle küçük minik bir Barbie tokası mı var? Onu göstersene. Çok tatlı bir şeye benziyor bu.
Evet. Böyle çok güzel bir şey. Böyle çok güzel bir toka koyalım.
Evet.
Bir tane de böyle Barbie'li şey var böyle.
Bileklik.
Bileklik. Çok güzel bu da.
Şurada askıları var. Çok da gerçek bir dolaba benziyor biliyor musun?
Evet. Çok güzel bir askıları var böyle.
Bir kapatsana kapısını dolabı. Kapalı görelim.
Böyle buradan kapatıyoruz.
Evet.
Güzel. Sonra açsın Duru.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. Gördüğünüz gibi her yeri dağıttık. Şimdi Barbie bebekleri toplayacağız. Arkadaşlar, videolarımızı izleyip destek olursanız, yorum yaparsanız çok memnun kalırız. Bir de abone olursanız.